Bir gün baba işten eve döner. İçeri adım attığında gözlerine inanamaz. Yeni aldığı kanepe paramparça olmuştur. Küçük oğlu elinde makasla kanepeleri kesmektedir. Babanın yüzü bir anda kıpkırmızı kesilir. Öfkesine yenik düşer. Ne yaptığını bile fark etmeden çocuğunun ellerini bağlar. "Senin cezan bu olacak" diye bağırır. Gece olur, sabah olur. Çocuk sabaha kadar öyle kalır. Minik elleri morarmış, kan dolaşımı durmuştu. Baba sabah oğlunun ellerine baktığında dona kaldı. Panik içinde hastaneye koşturdu. Doktor acı gerçeği söyledi. "Maalesef elleri kangren olmuş. Çocuğun ellerini almak zorundayız." Dünya başına yıkıldı babanın. Küçük çocuk ameliyattan çıktı. Gözlerinde masum bir ifade vardı. Babasına baktı ve titrek sesiyle sordu. "Baba, ellerim yeniden çıkacak mı?" O an baba dizlerinin üzerine çöktü. İçini pişmanlık ve çaresizlik kapladı. Kendi elleriyle oğlunun hayatını kararttığını anladı. Bir anlık öfke bir ömür sürecek bir acıya dönüşmüştü. İlk defa videolarıma denk geldiyseniz abone olup beğeni atabilirsiniz.